Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizza oynuyoruz. Marco Polo dünyayı durun seslendirerek yapacağım. Marco Polo dünyayı daha iyi bir pizza için mi dolaştı? Tarihçilerin yeni teorisi sizi şaşırtacak. Yarın havanın güneşli, haftanın geri kalanında ise yağışlı olmasını bekliyoruz. Kısacası gök delinmeden pizzanızı kapın. Sponsorumuz Tahir Fırın Tamir. Ateşi biz keşfetmedik ama 2008'den beri yerini bilmesini sağlıyoruz. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Evet. Daha sonra deyip günümüze başlıyoruz. Sucuk iyi güzel de sosis daha iyi. Tamam. Siz ne biçim bir şeysiniz ya? Evet. O yüzden biz şimdi sosisli pizza yapacağız. Umarım doğru yaparım. Evet. Benim bir yöntemim var. Oraya bir tane pizza şeysi bırakıyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada kaç tane malzememin olduğunu sormayın. Ben direkt açıyorum öyle şeyleri. O pizzamız da hazır olsun. Hızlandırmayacağım siz. 1 liram var abicim. Evet. Daha önceden oynamıştım birazcık. Öğrendiklerimi konuştururum. 6 dilim oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. Bir pizza sihirbazı falan mısın? 2 peynirli pizza lütfen. Tamam. Zaten 2 tane hamur açmıştım. 2 tane peynirli yapabilirim yani. Sen fırındayken ben de ikinci pizzayı yapıp fırına verebilirim. Evet, oluyor. Arkadaşlar bu arada iyi pizza güzel pizza oyununu siz daha önce hiç oynadınız mı? Ben bu oyunu daha önce oynamıştım. O yüzden böyle hızlıca kesebiliyorum. Ve süremiz verimli geçti. Mutluluğu da 80 iken olmuştu. Evet, ben hemen geliyorum arkadaşlar.
Ve evet arkadaşlar, yanımda bir konuğum var. Tekno Emir yanımızda. Evet, ne diyor adamcağız? Sadece ve sadece iş için. Dur, seslendireceğim. Sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuklu alabilir miyim? Evet. <laughs> Para ödeyecek misin kardeş? Ödeyecek herhalde. Evet. Umarım peynir koymamı da istiyordur. Çünkü her şey evet, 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 evet. Oldu, oldu, oldu. Evet, galiba bu adamcağızdan sonra kapatacağız dükkanı. İlginç, beğendim. Mutlu müşteri. Aa. Evet. Bakalım ne alabilirim. Bir gün daha oynayacağım. Bunu alacağım, zeytin. Yükseltmelerden bir şey alabilecek miyim? Dekorasyon pardon. Tavşan kulağı bitkisi. Hayır. Kedi saati sevmedim. Ya. Ne alabilirim? Posterler. Güzel posterler. Ama hiçbirini alamıyorum. Zeminler. Kutular. Ben bundan da almak istiyordum. Ve bundan Za Box. Ya da usta kutu. Delicious. Ben bundan daha önce altını da var diye biliyordum ama. Masa öğeleri. Açılış tabelaları.
Tezgahlar. Ya da ben açılış tabelalarından şu open yazanı alıyorum. Yok ya, almayacağım ya da. Ben en iyisi şimdilik de bir şey almayacağım. Mükemmel, mükemmel yemek pizza mı? Araştırmalar evet gösteriyor. Stadyumumuzun pizza eleştirmeni şehrin en iyi pizzeriyasını ziyarete gitti. İşte söyledikleri. Pizzalarını tarif edeyim. Aromasında baharat ağır basıyor. Hafif is kokusu uyumlu bir o kadar da yoğun. 5 üzerinden 5 puan veriyorum. Arkadaşlar, bir saniye. Bu bizden pizza almaya gelen o adam. İnanamıyorum. Sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuklu pizza istiyorum diyen adam. Sponsorumuz Alicante'nin pizzeriyasından 2003'ten beri Alicante'nin pizzeriyasından 2003'ten beri MSG kullanmıyoruz. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Evet arkadaşlar, inanamıyorum. Şu an çok şaşırdım. Nasıl gidiyor? Bana sosis ve mantar. Bir saniye. Tamam. Evet. Sosis ve mantarlı yapacağım. Doğruysa değil mi? Bakalım bir tarifimiz nasıl gidiyor bana. Tamam demiştim ben. Sosis ve mantar. Az daha sucuk koyuyordum. Bir keresinde yanına birazcık da koy demişti. Evet, hazır umarım. Hızlandırıcıyı da açmak hiç istemiyorum. Evet, hazır pizzamız.
Evet. Lezzet yasa daha iyiydi.
Ta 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 da.
Peynir ve mantar da hiç birbirine uymuyor be kardeşim. 8 dilim mi?
Oh, ba ba da da.
Bana peynirsiz bir mantarlı pizza. 8 dilime böl. Tamam. Peki. Peynirsiz bir mantarlı. Ablacığım düzgün söylesen anlarız zaten seni. Şimdi bir şey diyeceğim de. Vallahi ağzın. 8 dilim nasıl yapacağız bak. 4'e böl. 1. Aman 2. 4. 6. Değil mi? 3. 6. Dur sayalım bir dörder dörder. 4, 8. Tamam doğru işte galiba. İnşallah kızmazsın. Senin ismini Wendy koyuyorum.
No, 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 ba ba da.
Etkilendi. Zaten 8 dilim mi olmuyor mu pizza? Tamam. Yarısında peynir olmayan bir sucuklu yapıyoruz. Evet koydum. Yapıyorum. Ve saat 6 olmuş. Son birkaç müşterimiz de geldikten sonra biz de size veda edelim arkadaşlar. Tüh, yine de açım. <laughs> Selam şey bilirsin mantarlı şey. Mantarlı pizza. Mantarlı pizza tamam yapalım. Evet mantarlı pizza. Mantarlı pizza hiç yediniz mi arkadaşlar? Ben hiç yemedim. Çünkü bir keresinde ablam eve mantarlı pizza getirmişti. Ben mantarlarını ayıklayarak sadece sucuklu ve mısırlı kısımlarını yemiştim. Öyle. Çünkü ben öyle seviyorum. Bakalım bu bazen gelen dilenciden gelecek mi yine? Çünkü ben o dilenciyi çok seviyorum. İkide bir de ona bedavaya pizza yapıyorum.
Güzel. Merhaba arkadaş, fazla pizzan var mı? Tabii ki de var. O kadar iyisin ki dost olmalıyız. Tamam. Artık dost olduk. Yani ona bedavaya pizza yapacağım. Hepsinden yapacağım. Patlıcan da koyacağım. Patlıcanım az olmasına rağmen. Çünkü onu çok seviyorum. İyi arkadaş olduk. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim dedi. Artık dost olduk. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyorum.
Bay bay. Kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın. Sonuçta iyi kanal, güzel pizza. Hadi bay bay. Kanalıma like atın, abone olun.